Sınırlı sorumlu Feyzullah Bey malikaneleri tam size göre. Şehrin merkezine çok yakın. Bolu Gerede otoyolundan 180'le bastırıp gelirseniz sadece 3,5 saat. Sınırlı sorumlu Feyzullah Bey malikaneleri beyefendileri ve hanımefendilerini bekliyor.
Burada da annen torun bekliyor. Püh, yazıklar olsun sana. Şöyle akşamları mısır patlatıp masallar anlatacağım bir torunu çok görüyorsun bana.
Üf, yapma anne, yine başlama lütfen ya.
Zaten o ruhsardan sonra evlilikten soğudun sen. Başından beri söyledim sana. Evladım yanlış bir evlilik yaptın diye.
Sınırlı sorumlu Feyzullah Bey malikanelerine sahip olmak çok kolay. Bir holdingi olan tüm vatandaşlarımız kefilsiz ve senetsiz bir şekilde malikane kooperatifimize girebilirler.
Ta 3. Mahmud'a yok veya 5. Mahmud'a dayanan soyumuz böyle mi bitecek?
Oh.
Soy ağacımız arazi mafyası yangınında kül olan ağaçlar gibi böyle yok olup gidecek miydi ha? Cevap ver!
Evet, cevap veriyorum. Yani benim medeni durumuma mafyayı da karıştırdın ya, pes doğrusu.
Hadi be minik kuşum, kırma anneciğini de evlen artık. Senin yaşıtların içinde bekar gezen var mı hiç?
Aha, hem de kaç tane? Cenk Koray, Hıncal Uluç, Kadir İnanır, İbrahim Tatlıses, hatta kankam Bodur Müfit de evlilik konusunda benimle aynı şeyi düşünüyor.
Dur bakayım. Dur, dur, dur. Seni mutlaka o yılan kılıklı bodur Müfit etkiliyordur. Evlenmemen için seni o dolduruyordur.
Canım ne alakası var Allah aşkına anne? Neyse canım. Sınırlı sinirli Feyzullah Bey Malikaneleri Kooperatifi. Yemyeşil orman içinde bırakın çocuğunuz sincaplarla oynasın, tavşanlarla zıplasın.
Tabii ya tabii. O mendeburun kendisi asla evlenmeyeceği için senin de evlenmene engel oluyor.
Sınırlı sorumlu Feyzullah Efendi kuleleri. Ne kulesi be? Ha, ya Feyzullah Bey malikaneleri. Çok uygun ödeme koşullarıyla malikanesiz kaldığınızda değmez Kur'an çarpsın.
Ben onun icabına sonra bakarım. Görür o yer mantarı cüce. Eğer ben de helal süt emmiş bir kız bulup seni evlendirmezsem bana da anlı şanlı menkıbe demesinler. Ha?
Ne diyorsun anne ya? Ne diyecek? İlle de evlen diyordur. Üf. Oh, geri mi geldi acaba? Hay Allah'ım, öldürecek bu kadın beni ya. Oh, anne, ah, kanka sen miydin? <laughs> Gel. Ne haber?
İyiyim kanka.
Hey. Ne?
Seninle bir şey konuşacaktım kanka.
Konuş kanka. Oğlum bütün sesli harfleri saydın. Konuş artık istersen. Yoksa annem kapıda sana bir şey mi söyledi? Ha, tabii. Beni evlenmemek için senin doldurduğunu düşünüyor da.
Yok canım, karşılaşmadım bile onunla. Ben şey için geldim kanka.
Ne için geldin? Hı?
Ha?
Ne?
İş ne alemde kanka, onu sormaya geldim ben.
Allah müstakil. İş iyi canım, üzerinde çalışıyorum. Sende ne var ne yok?
İşte üzerinde çalışıyorum. Ayrı ayrı çalışalım kanka. Hadi.
Hayır.
Aa, güle güle kanka, görüşürüz. Allah Allah. Bu herifte bugünlerde bir acayiplik var ama neyse. Hadi bakalım hayırlısı.
Bak Ruhsar'cığım, bunu Saadettin eniştene örüyorum. Nasıl güzel olmuş değil mi? Ah beyaz onu pek açar. Ay çok heyecanlıyım. Kalbim böyle çarpıyor. Bugün onu göreceğim. Ay beni görünce ne yapacak acaba? Huu, Saadettin ben geldim deyince korkacak mı acaba?
İyi de nasıl gideceğiz be gözüm abla? Tam 4 gündür dünyaya bir damlacık yağmur yağmadı. Mazharcığım ne yapıyor acaba? Kim bilir şu an bana ne kadar ihtiyacı var ve ben gidemiyorum.
E dua et sen şanslısın be kızım. E bak ne güzel, senin fani tarafa gitmene doğal kıyafetinle izin veriyorlar. E bana zar zor ancak hayalet elbisesiyle izin verdiler. Huu, Saadettin.
Feyzullah Bey malikaneleri. Aman be. Şimdi bu 40 yıllık apartman dairelerini köşk şato diye satma modasını çıkarttılar başımıza. Bu evleri satabilmek için ünlü birilerini reklamda oynatmak lazım. Mesela Süleyman Demirel. Feyzullah Bey malikaneleri benim malikanem iyidir. Oturmakla hoşunmaz. Olur mu ya? Adam zaten mis gibi köşkte oturuyor. Zaten 35 yıldır tepemizde de oturuyor. Niye buraya taşınsın ki? Başka birini oynatmak lazım.
Eşek cennetine de gidebilirdik rahatlıkla. Aa damat, sen burada mıydın?
Evet, zili çalsaydınız ben açardım kapıyı.
Zili çalıp boşu boşuna sana elektrik harcatmak istemedim damat. Biliyorsun nasıl olsa anahtarım var. <laughs>
Hayrola, niye topallıyorsunuz? Yoksa tasarruf olsun diye tek ayağınızı kullanmıyor musunuz?
Tasarruf için topalladığım doğru. Taksi parası vermemek için kendimi bir arabanın önüne attım. Arabanın şoförü beni hastaneye götürmek istedi. Yok dedim, sen beni Ataköy'e götür dedim. Ve böylece buraya geldim. <laughs> Anlayacağın yol parası beleşe geldi.
Yani pes vallahi baba. Cimriliğiyle ünlü İskoçyalıların bile gelip sizin yanınızda staj yapması lazım ha.
<laughs> Aa, sahi, Menkıbe Hanım nerede?
Buradaydı, az önce çıktı.
Hay Allah, keşke daha hızlı giden bir arabanın önüne atsaydım kendimi. Hiç olmazsa Menkıbe Hanım'ı kaçırmazdım.
Ya keşke. Mesela damperli kamyonlar en hızlı giden araçlardır.
Allah Allah. Yoksa korktuğum başıma mı geliyor? Müstakbel eşim Menkıbe o anarşik önderli olmasın sakın. Mazhar oğlum, benim çok önemli bir işim çıktı. Ben hemen gidiyorum.
Biliyor musunuz? Peki güle güle. Hızlı tramvaya dikkat edin baba. Allah Allah. Ne eserekli adam ya. Neyse. Feyzullah Bey malikaneleri.
Bana bir mürüvvet yüzü göstermiyor. Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da annesini mürüvvete doyurmak için tam 6 kere evlenip 3 kere de sünnet oldu. Ya.
Ah ben de bir evlensem 40 gün 40 gece düğün yapıp göbek atacağım vallahi.
Aman sus sen de şimdi. Zaten sinirlerim tepemde. Bana torun sahibi olmak haram mı yani? Lanetli bir anne miyim ben?
Anne torun sahibi olmayı madem bu kadar çok istiyorsun, abimin sırasını bana ver. Önce ben evleneyim, sana söz. Her sene seni torun sahibi edeceğim.
Sus bakayım. Sen sıranı bekleyeceksin. Önce abin evlenecek.
Allah'ım Allah'ım. Abim Ruhsar'la evlendi ya.
Ne? Ruhsarı adamdan sayan mı var? O bir hataydı. Ama Allah razı gelmediğinden yukarıdan direkt bir müdahaleyle abini bu evlilikten kurtardı. Çok şükür.
Öf, evlenmek için hormon hakları mahkemesine mi başvursam acaba?
Hele bir git. Hele bir git. Vallahi ayaklarını kırarım senin.
O zaman mahkemede yaşımı 7 yaş büyütüp evlenme sırasında abimin önüne geçeyim bari.
Sus! Edepsiz. Zaten o Müfit denen kanka bozuntusundan da şüpheleniyorum.
Aa, şüpheleniyor musun? Allah Allah. Niye ki canım?
Abin ona uyup evlenmiyor herhalde.
Aa evet haklısın anne. Müfit Bey evlenirse belki abim de evlenir.
Hadi, hadi yürü. Dışarı çıkıp şöyle abine uygun helal süt emmiş bir kısmet bulalım. Bu saatler helal süt emmiş kızların sokakta en yoğun olduğu saatlerdir.
Evet.
Acaba meteoroloji melekleri grev mi yapıyorlar gözüm abla? Hiç bu kadar yağmur yağmamazlık yapmazdı.
Vallahi benim şansımdan mıdır nedir ben de anlayamadım. Yani öldüğümden beri ilk defa fani tarafa gideceğim. Ayol bir türlü yağmur yağmadı canım. Duydun mu? Duydun mu gözüm abla? Ah duydum Ruhsar'cığım, gök gürültüyor. Bu da demektir ki yağmur yağacak. Çak!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El